Top içeri. Hakan Çalhanoğlu mükemmel bir pas. Burak vur oğlum, etme eyleme Burak ya. Griezmann gelir oradan. Tutun oğlum. Kul huvallahu ehad Allahu samet ben yeder. Dışarı çıktı. Allah'ım sana şükürler olsun ulan Burak o golü ataydın şimdi var ya ne zıngıl atmıştık biz bunlara ya. Ondan sonra bırak Mbappe'yi, isterse Neymar'ı getirsinler. Ulan yine geliriz. Ozan vur oğlum. La hevle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim ya. Bak beni söydürmeyin oğlum, atın bunları ya. Yine gelirik. Ozan aldı önüne. Baktı kaleye, şut. Ya Allah'ını dinini seven o kaleye 30 metre yukarı koysun. Bu nedir arkadaş, daha bezdim ben ya. Korneri kullanır Griezmann. Orta içeri Giroud kafa. Kafan sıçayım Giroud. Bu senin ben kafan tüküreyim Giroud.
Yalnız Metin Bey, kaleci kurtarsaydı gol olmazdı. Yani ben bunu bilir bunu söylerim.
Ya sen de Giroud oturdun 75 dakika orada girdin bütün sırrı bozdun. Ne güzel maçı berabere bitirecektik. Ya biz bilmiyor muydik 75 dakika? Griezmann bilmiyor muydu gol atmayı ya? Şimdi topun başında Hakan Çalhanoğlu. Orta içeri. Kaan Ayhan attı Kaan. Zıngıl attı Kaan, sapladı Kaan. 1-1 oldu. Hakan Çalhanoğlu ayak değil navigasyon topu adrese gönderdi.